Atacağım bomba yerine ben var ya. Bu senin yüzünden İstanbul gitti lan, kolum gitti. Abi vallahi özür dilerim abi, vallahi yanlış anlamışım. Abi vallahi yanlış anlamışım abi. Ay vallahi yanlış anlamışım.
Gene estetik olanların
Bak senin yüzünden var ya benim başıma gelmeyen kalmadı.
Oğlum böyle güldüğü zaman
O yüzden senin cezan 100 kere şınav çekeceksin. Ne? 100 kere şınav mı?
Bilmiyorum gene
Ay vallahi başlamadı abi. Ay vallahi özür dilerim. Abi vallahi özür dilerim abi. Bir daha olmayacak. İtiraz istemiyorum lan. Gel. Ben 100 yıl beatbox'ta çalıştım. Ben 100 yıl WWE'de John Cena'ya Yaralı Türk Komutanı Huggy Wuggy. Türk Grafiti. Yeşil Huggy Wuggy. Yapımcı bu bölümün. Türk Komutanı Huggy Wuggy.
Hiç anlaşılmadı.
Çiu.